Evet sevgili öğrenciler, burada gördüğümüz L parçanın görünüşlerini çıkartacağız. Öncelikle görünüşleri çıkartırken parçalara hangi yönden bakacağımızı, görünüş yönlerini belirleyelim. Bu şekilde baktığımızda ön görünüşü, buradan baktığımızda sol yan görünüşü, buradan baktığımızda da üst görünüşü e, görebiliyoruz. Parçayı en iyi anlatan görünüş ön görünüş olduğu için bu şekilde bakış seçilmiş önden. Önden baktığımızda A, F, E, D, C, B şeklinde sıralanmış noktalardan oluşan yüzeyi görüyoruz. Bu yüzeye bir numaralı yüzey dersek, sol yan görünüşten dik baktığımızda bu yüzeyi iki de diyelim buraya ve bu yüzeyi üç numaralı. Üstten baktığımızda da dört ve beş numaralı yüzeyleri görürüz. Dik baktığımızı düşüneceğiz. Şimdi parçanın bir de boyutlarına bakalım. Genişlik. Burada bize genişlik otuz milimetre olarak verilmiş. Yükseklik yirmi milimetre olarak verilmiş ve derinlik on milimetre olarak verilmiş. Önden görünüşte baktığımızda genişliği ve yüksekliği görebiliriz. Sol yan görünüşten baktığımızda yüksekliği ve derinliği görebiliriz. Üstten baktığımızda da genişliği ve derinliği görebiliriz. O halde görünüşlerimizi çizmeye başlayalım. Önden görünüşte A B noktalarını oluşturan çizgi bize burada hazır olarak verilmiş. Bu arada noktanın ve doğrunun iz düşümünü anlatırken katlama çizgilerinden bahsetmiştik. Bu uygulamada katlama çizgileri de size hazır olarak verilmiş. Ancak bundan sonra yapacağımız çalışmalarda yine bu şekilde verilmiş olabilir ama görünüş çıkartırken katlama çizgilerini yapmamıza gerek yoktur. Evet, A B otuz milimetre zaten burada. Bakın bize burada hazır olarak verilmiş. Biraz baskı hatasından dolayı tam otuz milimetre olduğunu olmadığını görüyoruz. Fark etmez. Biz bunu bu şekilde otuz milimetre olarak belirledik. İlk yapacağımız işlem, öncelikle ince çalışalım. Daha sonra koyulaştırma yapabiliriz. T cetveliniz varsa kağıdınızı uygun masanıza göre T cetveliyle yapıştırıp çalışabilirsiniz. Ya da benim gibi iki gönyeyle çalışabilirsiniz. Genişliği, ön görünüşün genişliğini otuz milimetre yaptım. Yükseklik yirmi milimetre. Evet, yukarıya doğru yirmi milimetre çıkacağım.
Buradan hazır olarak şöyle yirmi milimetre, ondan otuza doğru çıksam benim için yeterli. Evet, yirmi milimetre olarak geldik. Yalnız e, burada eksik bir ölçü verilmiş. E, buranın ve pardon, burada on beş milimetre ölçü verilmiş. Burada size eksik bir ölçü verilmiş gibi gözükebilir ama fazla ölçü vermekten kaçınıyoruz parçalarda. O yüzden otuzun bu kısmı on beş ise burası da on beş olarak düşünülür. E, buranın yüksekliği de şu L kısmının yüksekliği de on milimetre. Evet, yine buradan yukarıya on milimetre çıkalım. Gördüğümüz e, ölçüleri tıpkı bir bulmacayı çözer gibi e, ön görünüş üzerine yerleştiriyoruz. on beş milimetre gelelim buradan. Buradan on beş milimetre gelelim. Evet, buraya. Dediğim gibi siz benim yaptığım gibi iki gönye ile çalışabilirsiniz ya da T cetvelinizle çalışabilirsiniz. on beş milimetre geldim. Aşağıya burası yirmi, burası on sa yine on milimetre ineceğim. Aşağıya on milimetre iniyorum. Ve artık sadece burayı birleştirmek kaldı. Gördüğünüz gibi ön görünüşü oluşturdum. A, B, burası e, F noktası, burası D noktası, burası da C noktası. Noktalara şu anda kafanızı karıştırmamak için yazmıyorum. Ama benim burada gördüğüm bir numaralı yüzeyi buraya çizdiğimden emin olabilirsiniz. Gelelim sol yan görünüşe. Buradan dik baktığımda iki numaralı yüzey ve üç numaralı yüzey ne kadar birbirinden farklı konumlarda olsalar dik baktığım için birbirine birleşik gözükürler. Sol yan görünüşte yükseklik ve derinlik benim için önemliydi. Hemen buraya derinliği on milimetre olarak işaretliyorum. Zaten bakın burada hazır olarak bize verilmiş. O da G ve A noktaları olarak burada verilmiş. Yüksekliğimiz yirmi milimetreydi. Burada iki şey yapabiliriz. Ya yüksekliği, yüksekliği burada gördüğümüz gibi ön görünüşten taşıma yapabiliriz. Ya da direkt burada yirmi milimetreyi işaretleyebilirim. Evet, ikisi de olabilir. Bu şekilde yine fazlalıkları taşıma yaptığım için sildim. Kapatalım.
Ve iki ve üç numaralı yüzeyi birbirinden ayıran şu F noktası burası olduğu için, zaten buranın da yüksekliği on milimetre olduğu için burayı bu şekilde buraya taşıyorum. Bunu şu şekilde düşünelim. Ee, sizin bir boyunuz var ve bir omuz boyunuz var. Omuzunuzun boyu, omuzunuzun yerden olan yüksekliği yan tarafa döndüğünüzde değişir mi? Değişmez. Bunu da o şekilde düşüneceksiniz. Buradaki köşe yandan bakıldığında bir düzlem doğru olarak gözükür ve hiçbir şekilde ölçüsü değişmez. Evet, yan görünüşte de hangi ölçüleri çizdik? Derinliği ve yüksekliği çizdik. Şimdi gelelim üst görünüşe. Üst görünüşte genişlik ve derinliği görebiliyoruz. Evet, zaten burada genişlik ön görünüşle aynı. H ve M noktaları olarak bize verilmiş. Bunu da hemen burada belirgin halde çizelim. Derinlik on milimetreydi. Buradan taşıma yapabiliriz. Biz taşımamızı e, nasıl yapıyorduk? kırk beş derecelik gönyeyle yapabiliyorduk ya da pergelle yapabiliyorduk. E, ancak ben buranın on milimetre olduğunu bildiğim için hiç taşıma yapmadan direkt aşağıya on milimetre giderek taşıma olayını devreye sokarak kafanızı karıştırmak istemiyorum. Yine buradan on milimetre aşağıya gelerek alanı kapatarak ve dört ile beş numaralı yüzeyleri, dört burası, beş burası. Bunların çakışma noktası, birleşme noktası D ve E noktaları. Buradan aşağıya burayı indiriyorum. Ve burada iki ve üç numaralı noktaları, yüzeyleri, burada da dört ve beş numaralı yüzeyleri bulmuş oldum. Bu sadece örnek amaçlı yazıldı. Bundan sonra bu numaralandırmayı yapmamıza gerek kalmayacak. Şunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Bir yüzey düzlemde, bir yüzeyde köşe olan kısım diğer e, görünüşte bir doğru olarak karşımıza çıkmaktadır. Burada da aynı şekilde D köşesi burada bir doğru olarak karşımıza, bir kenar olarak karşımıza çıkmış oldu. Böylece L parçanın ön, sol yan ve üst görünüşünü çizmiş olduk.